Bugünkü o hani tırnak içerisindeki Z kuşağı dediğim kuşak anlamak istemiyor. Anlamak onlar için zor bir şey. Ve bundan etkilenen diğer alt ve üst kuşaklar bundan etkileniyorlar. Ne yazık ki Müslümanlar bir şeyi anlamak istemiyorlar. Müslümanlar bir şeyi dinlemek istemiyorlar. Müslümanlar algıyla yönetiliyorlar. Algı. Yani bir şeyin hakikatine ulaşmak, bir şeyin hakikine, hakikatine ermeye gerek duymuyorlar. Çünkü bakıyor bir haber tak geçiyor. Atıyor e, şeyden ne o akıllı telefondan sayfaları attığı gibi her şeyi atıyor. Bu doğru mudur? Bu değil midir? Bunu muhatabına sorayım. Bunu şahsın kendisine sorayım. Bunu şahsın kendisinden öğreneyim. Böyle bir e, yola girmiyor insanlar. Böyle olunca da insanlar bir kendi bildiklerince söylenen söze anlam katmaya başlıyorlar. Allah bizi affetsin inşallah.